Bak Osimhen düşmanı değilim. Osimhen'le ilgili şunu söyleyeyim. Osimhen de hem Galatasaray'ın, hadi söylemeyecektim de söyleyeyim, hem de Fenerbahçe'nin en büyük rakibi İngiliz devi Liverpool.
Fenerbahçe'de devrede diyorsun bu işte şu an.
Dağlar alsın, dağlar ey, dağlar. Evet.
Ya
Ama rakip dev Liverpool.
Liverpool tabii daha ağır basar bu durumda ama
Yani Galatasaray'da hani demin örnekler verdim ya. Bissouma kimin manşetlerinde? Fenerbahçe'nin. Ama Galatasaray'da takip, talip gizliden. Peki Uğurcan Çakır kimin gündeminde? Fenerbahçe'nin gündeminde. Ama Galatasaray'da rakip. Değil mi? Bunları verdim değil mi? Osimhen en çok kim istiyor? Galatasaray istiyor. Osimhen en çok kimi istiyor? Galatasaray'ı istiyor. Ama Fenerbahçe'de diyor ki ben de buradayım diyor. Bu da net. Ama ikisinin de en büyük rakibi Liverpool artı işte Galatasaray'da B planı olarak bunu düşünerek Jonathan David'e gizliden girdi.